Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynuyoruz. Ama e, oyunu ben silmiştim. Kuzenimle beraber bitirdik oyunu. Kuzenim de yanımda bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi burada bir tane kitap var ya. Bu kitabın arasına şey koyacağız. Örümcek.
Yiyecek. İlk önce örümceğin olduğu yere gitmemiz gerekiyor ama.
Evet.
Aman.
Yukarıda e,
Aha.
e, örümceğin bir odası vardı biliyorsunuz ki. Sarılı bir oda. E, orada şey vardı. Anahtarla falan filan var ya.
Kanka dur.
Ben taktik yapacağım. Şu zile basacağım şurada. Şimdi kaç. Yukarı çıkacağım. O nasıl olsa aşağı inecek. Beni göremezdi. Normal merdivenlerden çıkacağım.
Arkadaşlar bizim e, çekiyorduk biz videolar. Size vermelerini biz oyunu çok kere bitirdik.
Evet. Ben üç dört kere, Kerim'i de üç dört kere bitirmişti.
Ama arkadaşlar tabii sunucu hataları verdikleri için artık Scary Teacher'da oyun oynayamıyorduk. Hep aynı aynı oyunları gir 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 bitmiyordu. O yüzden de arkadaşlar
Gördün mü sen de şurada. Şurada. Buraya geliyor, buraya geliyor.
gelin.
Şöyle yapayım. Aşağı inmiyor. Bu biraz önceki girdiğim odaya girdi. Zile tekrar basayım. Bu zil herhalde bu arkadaşlar bu Scary Teacher birazcık e, sağır olduğundan dolayı, yaşlı olduğundan dolayı anlamıyor. Bırakmayacağım zil basmayı çünkü o hemen başka işi gördüm Scary'yi. Geliyor mu? Evet geliyor. Şimdi biz yukarı çıkıyoruz. Bunu hep ben yapıyorum. O aşağı iniyor ya. Biz yukarı çıkıyoruz. Biraz biz şuradan gidelim. Gitsin aşağı Scary. Hemen karşımda göremez beni. Evet buraya arkadaşlar Scary dönün diye bir yer. Burada var ama eldiven giymemiz gerekiyor. Yoksa elimizi ısırır. Ve eldiven nerede şimdi? Bodrumlarda olmaz yani. Bug'a girdi. Ve işimiz zorlaşmadı, kolaylaştı arkadaşlar. O yüzden oyunu birazcık daha çabuk bitirmemiz var. Heh, buldum. Find diyor. Örümcek. Şimdi e, örümcek şu şuradaydı.
Aman kanka oyun geri geldi.
Gelsin sıkıntı diye. Biz oradan da atlarız.
Dediğimi yapıyorum kankacığım.
Kanka direkt bir yerin kapısını aç. Camını.
Camla uğraşmayacağım. Hemen odası yakında zaten. Hemen şu odaların arasının içinde. O yüzden kolay. Ben bu oyunu iki üç kereden beri bitirdiğimden dolayı biliyorum artık. Room Misty Gomez, yani Misty'ye yakalamıyor. Yani kaç diyoruz yani.
Tamam. İyi izleyin bakın nasıl korkacak.
Yüzüne yapışacak direkt örümcek. E, yüzünde ondan sonra kalınca çıkartınca kalacak, ondan sonra da yirmi beş jetonumuzu verecek. Şimdi gidiyor. Ve gitti. Dur şuranın kapısını kapatayım da. Geçti, oturdu, yüzüne geliyor şimdi arkadaşlar.
Earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now!
Ve kazandık. Şimdi bir diğer videoya geçiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu bir sonraki oyuna. Tabii reklamlar çıkıyor çünkü arkadaşlar reklamlı bir oyun bu oyun. Evet arkadaşlar, şimdi Kerim'e verdim. Kerim oynuyor. E, Kerim şimdi yukarıda e, sabun sabuna koyacaksın oradaki şeyi. Ya boyayacaksın ya sabun koyacaksın. Yanlış diyorsun Kerim, orada değil.
Biliyorum biliyorum.
Um,
Nerede olduğuna bakıyorum. Üst kattaki banyo değil mi?
evet. Banyoda gireceksin. Orada şey var. Orada.
Biliyorum.
Bir an daha ne giriyorsun?
Var mı?
Burayı bilmiyorum. Valla çok eskiden oynadı buradan hatırlıyorum ben. Şuraya girsene, orada da var.
Hı.
İkinci banyo da şurada.
Bu banyo değil mi?
Yok, bu banyo değil.
Aa, bahçede benim işim çok kolay oldu zaten.
Oradaki e, şurada da banyo var orada.
Heh. Bunu aldım.
E, onu şimdi şampuanın içine koyacaksın. Koydum. Şimdi saçım mor olacak. Kaç. Pencereye atlama. Çabuk atla. Kerim. Heh. Aferin. Kaçtık.
Geliyor kanka, dur gel gel.
Kanka.
Hı.
Yatak mefta. Mefta oldu mu?
Kanka gel gel.
Mefta oldu mefta mefta. Kanka yatak şimdi düzeltecek.
Of geldi.
Ah, time for a nice steam.
Dayıya benzemiyor mu be?
<laughs>
Şimdi girdi ya, saçı mor olur. Ya da pembe. Orada dönersin. <laughs> Pembe oldu. Çak. Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Ne güzel o.
Sabunu koysaydık yanlış yapıyormuşuz. Sabun diye.
It should be illegal to look this good.
Yanlış yaptık. Nasıl lan? Sabunun içine koyacaktık, patlama yaşatacaktı değil mi? Onunla, bana, sen bana neden şey dedin? O değilmiş herhalde.
Ne? Hayır o boya boya dedi. Saçları ne güzel diyor orada. Kel mi onu bırakacağız?
Evet, kel bırakacağız. Saçını da patlama yaşatacağız onun orada.
Saçına patlama diye saçını şey yapacağız.
Kel yapacağız yani. Dökeceğiz saçını. O yüzden sabunun içine koyacağız.
Sabunu şimdi arkadaşlar yanlış yaptık. Şimdi belki de sabun içinde olmayabilir. Başka bir yerde olabilir. Hiçbir şey belli değil çünkü. Reklamdan bir güzel kurtulamadık. Hep reklama ayaklanıyoruz.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Dur ilkten zil çalmayı yapak.
There goes that stupid bell again.
Missus T'yi böyle aşağı çekeriz. Kuzenimin yaptığı gibi Kerim'in de yaptığı gibi de yapabiliriz. Şey. E, orada bekleyebiliriz. Ama en kolayı bu.
Arkadaşlar bakın şimdi. Cem'in yaptığı kolay. Benim yaptığım da kolay. Ama şimdi Cem'in yaptığı da benim yaptığımın arasında çok büyük farklar var. Cem şey yaptı. Ne deniyor ona?
Geldim Mister Room. Bura.
Bu mu? Bu mu? Bu. Bunu da koyayım da bari. Musti'nin saçı önüne gitsin de. Olmuyor ya.
Kanka sonra sandalyeyi şey yapacağız. <laughs> Ayağını keseceğiz.
<clears throat> Onu ben onu da ben biliyorum ama kere kuzenim yapsın. Şimdi burada bekleyelim. Bunu niye ben aldım? Bunu fırlatın. Kel olacak.
Oh, time for a nice steam.
Kel yapacağız şimdi. Herhalde o. O da değilse yani başka bir şeydir. Ama net bu olması gerekiyor.
Yani.
Saçı pembe olunca
Kanka yeni güncelleme geldiği için olabilir mi bu Scary Teacher'a?
yani saçı pembe gösteriyor.
Eskiden kanka şeydi diyordu ve o da bağırıyordu.
Renkli.
Aa ne oluyor benim saçlarıma?
Aa, kel oldu. Ve saçlarını tutacak. Ben bunu biliyorum. Bir banyo daha şey var. Ona da şey koyuyoruz.
Where did all of my hair go? <laughs> How will I be crowned Miss World now?
Ağlayacak. Küçücük şeyler için ağlıyor mu City ya? Televizyonu kırıldı hemen ağlıyor.
Ama kanka şimdi
Ne? Ah.
televizyonunu kırdık.
Her zamanki reklamlarımızdan birisi.
Oh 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 oh.
Çarpıya da basınca artık bir şey de yok.
Kanka çekici alalım mı?
Çekişti.
Enerji çiçeği ya da çekici.
Şey alacağız.
Ne?
Testere. İstiyorsan yapabilirim.
Ya otur şezlonguna canım, otur.
Yapayım mı? Ben nereyi de yapacağım biliyorum he.
Ben de. O ilk önce şeye iniyorsun.
Or orta.
Hı hı.
Orta oyuncusunu kes he. İlk başta ya da sondakini kesme, iptal oluyor. Her zamanki reklamlardan birisi bu oldu. Çarpıya başın, basınca da artık bir şey yapmıyor. Şimdi Bodrum'a ineceksin. Bodrum'u biliyorsundur sen. Bodrum. Ora Bodrum değil. Arka. Bahçeye gitmeden önce. Bahçeye gitmeden önce. Bahçeye gitmeden önce.
Tam şurada değil mi? Bu değil mi?
Hayır. İçerideki bodrum var ya.
Ha o da.
Evet. Şu bodrum var ya merdivenin altında. Gizli geçit ora.
Orada çıkar. Orada çünkü şey var. Çıkmadı. Şimdi e, o bir, ta- bir tane şey vardı ya. Çıkmadı Kerim, çıkmadı. Hani biraz önce gittiğin yer var ya oraya. Oraya gitme, yakalanırsın.
Bekleyeceğim biraz, bekleyeceğim.
Bekleme, bekleme yapma Kerim. Şeye git, o bir tane sen demiştin ya, oraya git. Kilere git. Oradan geliyor, diğer taraftan gideceğim. Sen ama bekleme yapmasaydın şu anda kesiyordur. Çok bekleme yaptım. Hadi.
Dur oğlum dur, buraya doğru geliyor.
Oraya doğru gelmiyor ya. E sen gidiyorsun içeriden, içeriden geri gidiyorsun yani. Musti oradan gelecek.
Kanka bu taraf değil mi? Yer.
E sen e, diğer mutfaktan girebilirsin.
Ha tamam hadi senin dediğini yapıyorum.
Musti'ye gitti, daha ne istiyorsun? Yakalanacağım. Hemen dibinde zaten. Bak orada testere gördün. Sarı bir tane var. O testere ya.
Evet aldım. Buradan mı gideyim arkadan mı?
Hayır, arka taraftan. O deniz bir tane vardı ya, oraya gideceğim. Oradaki Shinzong.
Oh, dur. Bu tarafa doğru mu geliyor?
Evet.
Benim tarafa değil mi?
O tarafta. Tam da senin gittiğin yerde orada.
Hangi bunu mu keseceğim?
Hayır, ortadakini. O değil. İçecek olması gerekiyor. Yanında içecek olacak. Masa masa olsun ya da. Kes onu. Run diyor, ver. Direkt runluyorum.
Tamam bunu.
Ama biraz uzun sürdü bu.
Bence de.
Önüme çıkarsa valla.
Sen orayı bana dedin ya. O sorun oldu benim için.
Yo, ben o bodrumdan aldım da o yüzden.
Ama kanka yeni şimdi yeni güncelleme geldi. Senin daha ahını alamam. Yeni güncellemeler geldiği için yerlerde değişiyor.
Yani. Makas mesela e, şey vardı ya, elbise kesme.
Hı hı.
Onu mesela ben parayla mı makas aldım? Makas yok. Kilere baktım. Baş, e, bodrum katına baktım. Bütün her yerine baktım. Hiçbir yerde makas bile yok. Kendim gittim şuradan satın aldım.
Yoksa çabucak yapardım. Burada en kolay şey ya. En sonu var ya, arıyı koymadan önce.
Oh, my head!
Bak kelim çıktı.
En kolayı cidden arı. Merdiveni onun arıyı alıyorsun.
Eldiven ama. Onu demiyorum. Ona gitmeden önce bir tane sis bombası alıyorsun. Kapıyı kilitliyorsun, ondan sonra atıyorsun. O en kolayı.
Ha.
Bir malzeme sadece alıyorsun. O Bodrum'daydı. İnşallah Bodrum'da yine çıkar. Bunu ben ne olduğunu biliyorum. Bunu da.
Sürahi alsana sürahi.
Orada sürahi oluyor. Mutfağa gitmeden önce orada sürahi var. Herhalde burada yüzüne patlatmıyor. Buna benzin katacağız. Suyu dökeceğiz. Benzin katacağız.
Patlayacak.
Patlayacak. Ben bunu yapmıştım olduğundan dolayı e, şey yapacağız. Arkadaşlar e, şuradan Kerim'in dediği gibi yapacağım. Su sürahisini alacağım. Benzini de alacağım. Bir de levye alırım orada bir şey varsa. Çünkü e, yanlışlıkla atma tuşuna basabiliyorum. O yüzden arkadaşlar şuradan benzini de alayım. Bir de arkadaşlar attığımdan dolayı şey alayım. Bir de bunu.
Neden oluyor?
Çünkü ben yanlış tuşa basıp da atıyorum onu. Karıştırıyorum direkt. Ama bu aşağılarda gezinirse ben nasıl yapayım? En çabuk şekilde nasıl yapayım yani? Hemen dibimde, ben bunu yapana kadar o gelir yani.
Kaç kaç kaç. Kaç geliyor kanka, geliyor kaç.
Hmm, that's strange.
Kaç diyor?
Why did the fire suddenly stop burning?
Ee, size de böyle. Ee, bitirdim.
Ve benim canım hamburger. Kanka benim canım hamburger gerçekten.
Benim de la. Olsa da ise.
İnşallah. Şimdi ne yapacağız ona göre? Ver kanka.
Al. E, şimdi e, buna paramız yetmiyor. Sen geç, ben sana anlatacağım. Çok çok eskiden oynuyorduk arkadaşlar. Yani bir yıl iki yıl oldu ama ben hala oynuyorum.
Ya benim şeyimi çekmiyor.
Şimdi şey yapacağız kankacığım. İlgini.
İlgimi. Çok çekmiyor ilgimi.
Steamy steam can't
Arkadaşlar daha demin sabunla karıştırdık. Şimdi de
Şimdi şey alacaksın. Ee, e, bir tane şey var. İstiyorsan ben oynayabilirim. Ben biliyorum.
evet.
Jel alacağım mutfaktan. Jel alacaksın, ondan sonra şey alacağım.
Nerede?
Hangi, üstteki değil mi? Üstteki.
Evet. Üste üste. Alt, alttaki şey var ya. Kanka niye yukarı gidiyorsun? Aşağıda mutfak var ya. Heh.
Kanka gidiyorum aşağıya evet.
Ee, şeye gideceksin mutfağa.
Hı, geldim.
Scary de geldi. Geri gidiyoruz.
Kaç kanka. Kaçıyorum kanka, dur bekle, kaçıyorum.
Çıktık dışarı arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Jeli alamadık.
Kanka neden şimdi? Bir şeyler getiriyor mu kanka yiyecek?
<laughs> Çikolata ister misin?
Ben çok acıktım ya.
Ben de acıktım da.
Ne yiyeceğiz?
Yeriz bir şeyler ya birazdan. Ben ama videoyu çekeceğim. Sen ye istiyorsan.
Yok kanka, bekleyeceğim ben de azıcık. on iki.
Mısısti gel beni yakala yani. Evet yani. Şu, şurada bak şurada. Geliyor buraya. Mıstı'ya eh derim yani. Aa, Mıstı'yı ben bir yolunu biliyorum. Gelsene Mısısti, gelsene. Korktun mu? Gelsene dışarı. O, onu yukarı çekeceğim.
Ne yapacağım?
Gel. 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 Sen beni yakalarsın anca ama rüyanda yakalarsın. Gelsene Mısısti. Mısısti. Me. Bak.
Nasıl bir korkusu lan?
<laughs> Elleriyle havada.
Yukarı çıkacak değil mi? Bu şişti, bu şişti.
Mısısti buradayız. Buradayız.
Kanka bu çok zor olacak.
Kanka ödüm koptu he. Bir daha dışarı çıkarsa. Bir daha çıkarsa dışarı. Hiç korkmadım denilmez. Arkasın, arkası, arkasında gözüküyor. O odaya gitti. O da odaya git. Sen odaya git, ben ben senin bir şey yapmayacağım. Ben senin evin bana emanet. Hadi görüşürüz. Emanet değil de emanelik değil. Bunu alacaksın kanka. Şimdi yukarı çıkacaksın. Aferin. Şimdi Mitsurun vardı ya. Kanka Mitsurun'a gel. Geldin.
Geldim. Kanka koy, koyuyorum.
Dur. Şunu da koy.
İlk bunu koyacağım kanka. Ondan sonra bunu koyacağım.
Kanka kaç geliyor, kaç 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 run.
Run dur dur dur. Run. Ben runladım kankacığım. Runladım. Direkt şöyle yapacağım. Artistik hareketler. Bak burada kaldım.
Sese gel geldi ya.
Oğlum sese gel lan. <laughs> Kesinlikle sese gel. Bir lira.
Arkadaşlar S S L bunu tanıyor. Sese gel.
Evet, beni tanıyor.